Merhaba. Şimdi arkadaşlar elimde birkaç tane e, kağıt var. Kağıtların içinde sorular var. Ne yani bu soruların hepsini cevaplayacağım. Hadi bakalım. Buradan bir tanesini seçelim. Ne olduğunu bilmiyorum. Hadi bunu alalım. Bakalım soru neymiş? Esrarengiz sorular. En büyük pişman olduğum an. İçimden bir ses o kişiye sarıl diyordu. Ona sarılamadım. Bir hafta sonra da bir daha ona sarılamayacağımı öğrendim. Başladık. İkinci soruya geçeyim bakalım bunda ne var. Evet. Neden hiçbir şey yerine bir şeyler var? Hiçbir şey yok mu? Hala var. Birbirinin yerine geçmediler. Hala ikisi de aynı anda devam ediyor. Hiçbir şey diye bir şey yoktur belki de. Bir tane daha soru seçtim. Bakalım bakalım ne var? En çok utandığım an. Şarkı, ben YouTube'a şarkı attım. Bunu arkadaşlarımın ve benim beraber yan yana dinlediğim andı. Yaparken utanmadın, dinlerken mi utanıyorsun? Bir soru daha. Hayatta olmazsa olmazım. Hayatta olmazsa olmazım. Olmazsa olmazım. Bak şöyle çekelim, tamam. Olmazsa olmazım nedir? Hmm. Kendi özgürlüğüm, özgürlüğüm elimden alınırsa olmazsa olmazım benim kırmızı çizgim aşılmış demektir. Bir soru daha, bir soru daha. Evet. Evet, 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 evet. Bakalım, bakalım, bakalım. Sahip olduğum en önemli alışkanlık. Arkadaşlar ben bir şey bilmiyorsam ve bu konuda o an o an eksikliğimi hisset, hissettiysem öğrenirim. Kafaya takarım. Ne olursa olsun öğrenirim. Her şeyi öğrenme arzusu içindeyim. Bu bendeki alışkanlık.
En iyi ahlaki sistem nedir? En iyi ahlaki sistem herkesin sadece ve sadece kendi ahlaki sistemleri olması. Başkalarını ilgilendirmeyen kendi ahlaki sistemleri. Başkalarını alakadar edecekse asla ve asla tercihlerini, başka insanların tercihlerini, kendileri hakkındaki tercihlerini değiştirmeye, değiştirmek gibi bir şans, fırsat, seçenek, kural olmaması. Yani benim tercihime başka bir insan karışmamalı. Eğer onu ilgilendirmiyorsa veya bir başkasını beni ilgilendiriyorsa. En iyi ahlaki sistem budur. Tabii doğru bir ahlaki sistem anlattıysam. Ne yapıyorum? Kafayı yedim. Evet, evet. Hmm. YouTube'da aa, pardon, pardon. En cesur, en cesur yaptığım en cesur şeylerden birini anlatayım. E, YouTube'a şarkı attım. <laughs> Bu sesle o şarkıları atmak hani gerçekten cesaret işiydi. Sonra arkadaşlarımın dalga geçmesiyle falan uğraşmak. Bu bana cesurca geliyor ve şu an yaptığım video da çok cesurca. Yabancı virüs de çok. Ya YouTube benim için yaptığım şey yani cesurca bir şey. YouTube'da yaptığım şey. Eh, beş dakika oldu bu video. Eh arkadaşlar, e, demek istediğim bu tarz videolar daha çok gelebilir. Şu an sesim çok kötü. E, niye böyle bilmiyorum. Saat, saat, saat üç yirmi dört. üç yirmi dört. Fena fena. üç yirmi dörtte video çekiyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yeni izleyen insanlar gelir mi bilmiyorum ki artsın. Neyse, bu tarzda bir video çekmiştim. Hadi yatalım.